Sağ ol abi.
Allah sizleri ve sizin gibileri darda koymasın, kötü insanlarla buluşturmasın.
Amin abi. Çok teşekkür ederim abi. Evet abi. 21 yıllık AK Parti iktidarında nelerden memnunsun, nelerden memnun değilsin?
Şimdi konuya şöyle gelelim. AK Parti yap işlet devret modelinde yap işlet devlet yapan insanlara şey vermeyecekti, garanti vermeyecekti. Mesela atıyorum ben şu köprüden şu kadar araç geçer. Bunu vermeyecekti. Yap işlet devlet kaç yıl? 30 yıl, tamam. Bitti. Yani 30 yıl kullansın, sonra tekrar onu devlete iade etsin diye düşünüyorum ben. Yanlış. Evet. Ondan sonra mesela bu şeyde mesela bunlar diyor ya mesela israf. İsrafın ağababası var bunlarda. İsraf dediğin zaman mesela 600 tane milletvekili tamamı için konuşuyorum ben, ağababası. Bugün akaryakıtını bizim gibi insanlar ödüyor. Aracı bizim gibi insanlar altına çekiyor. Koruması var, şeysi var. Hazreti Muhammed'in koruması var mıydı? He?
Onu söylersen o zaman gidebilirle bu zaman gidebilir bir değil derler abi.
Yoktu. Olmaz, olmaz. Şimdi ben insanlardan neye korkayım ya ben? Ben bir vatandaşım. Ben neye korkayım mesela ben?
Sen kötü bir şey mi yapıyorsun da korkuyorsun?
Yok yok ya canım. Yani ben bugün mesela yani insanlarımız niye korksun ya? Canım benim ya. Bugün insanlarımız bugün 8 bin 7500 lira alan emeklilerimiz var. Ben de onların içindeyim. Ya bunlar yazık. Atatürk şöyle bir şey söylemişti. Pardon. Atatürk'e sormuşlar. Vekillere ne kadar zam yapalım? Dedi ki Atatürk, vekillere dedi yapmış olduğunuz zam dedi öğretmen maaşını geçmesin dedi. Ben demedim, Atatürk dedi bunu. O zaman şeye baktığın zaman, tabloya baktığın zaman bugün öğretmen kaç para maaş alıyor? 20-24 arası. Vekiller de 30 alması lazım. Ben bugün benim bir yılda aldığım maaşı en düşük vekil bir ayda alıyor. Bunu bizi yönetenler bunu düşünmesi lazım. Yani bu helal mıdır? Haram, o konuya ben gelmem. Ama israfın ağababası var bunlarda. İsrafı önlememiz lazım. Bugün mesela Maliye Bakanımız para arıyor yurt dışında ama para yok. Herkes kıstı artık bazı şeyleri, para yok. Niye? Bugün şey yapalım ya, herkes şimdi ablamız ne diyor? Porsiyonlar güzel. Ben yok ettim. Ben kanser hastasıyım. Artı şeker hastasıyım. Altı kalp hastasıyım. Ben porsiyonu yok ettim. Günde bir kere yiyorum ben. Günde bir kere yiyorum ya. Herkes hani baktığın zaman tabloya böyle değil. Mecliste bugün bir dolar yediğin zaman, bir dolar yediğin zaman meclis lokantasında bir dolar yediğin zaman dışarıda simitten çay içemezsin onu. Onu eşdeğer yaptığın zaman yapamazsın. Geçen de ne diyor Cumhurbaşkanımız? Buradan selam olsun ona, ne diyor? 2002 yılında diyor öğretmen maaşı diyor, öğretmen maaşı diyor 400 liraydı. Bugün 24 bin lira alıyor. Ama o 400 lirayla o vatandaş 24 tane altın alıyordu.
Şimdi bugün 7'den altın alıyor. Aynı değil. Onun için yani ben Allah herkesin yardımcısı olsun. Yani bu israfı önlemeleri lazım. Bunu ben bugün Hazreti Ömer'in adaleti diyorlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh kendi işinde kendi mumunu yakıyordu. Devletin işinde devletin mumunu yakıyordu. Var mı böyle bir insan? Yok. Yok. Hazreti Ömer adaleti. Hazreti Ömer en icra köşede bir insanın aldığı maaşını alıyordu. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz, özür dilerim başınızı ağrıdım. Baktı ki bir meydanda bir toplantı var. Baktı bir kadın onun hakkında konuşuyor. Ama yerden yere vuruyor Hazreti Ömer'i. Tabii akşam oluyor, takip ediyor onu. Nereye gidiyor, evini öğreniyor. Devletin bütçesinden buna bir çuval ekin götürüyor. Kapıyı çalıyor. Kapıyı çalan Hazreti Ömer. Kim o diyor, beni diyor Hazreti Ömer gönderdi, aç diyor. Açıyor kapıyı, bakıyor ki adam sırtında bir çuval. Bunu diyor Hazreti Ömer yolladı diyor. Evet. Diyor hakkını bana helal etsin diyor. Böyle bir yönetim var mı? Yok. Ben ne bilemem. Şimdi ben bir şey diyemem kimseye. Ama vatandaş bilir. Sonuçta vatandaş bunları götürüyor iftara. Vatandaş bilir. Ben bilemem. Benim bugün ben bugün seçime varmam. Çünkü ben çok kötüyüm bu ara. Beynimde tümör var benim. Ayaklarım da yürümüyor. Durumum kötü. Seçime varmam imkansız. Ama baktığın zaman 50 yaş öğrenciler mesela bugün öğrenciler. Bugün baktığın zaman bugün şeyde Bayburt ilini adamlara de ki Bayburt ili nerededir? Sana tarif edemez onu. Üniversite kurmuşsun. Ama şimdi bak tamam üniversite çıkanlar hepsi boş. Benim bir kızım var. 3 üniversite mezunu, 4 dil biliyor, boş. 35 yaşında. Yazık günah ya. Yazık günah. 92 KPSS puanı aldı. 92 KPSS puanı aldı. Hiçbir yere atanamadı. Ama bunu biraz yani etraflı düşünmesi lazım biz yönetenler. Biz bunlara niye oy veriyoruz acaba? Bilemiyorum hani ben bilemiyorum. Yani bir şey diyemem.
Çok teşekkür ediyorum yorumların için abi.
Bir şey diyemem.
Çok sağ ol.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Çok sağ ol abi.
Rast gelsin. Allah-u Teala inşallah bizi hayırlı kapılar açar.
Amin abi.
Ne diyelim başka bir şey diyemeyiz.
Çok sağ ol abi. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı günler diliyorum size.
Ağzına diline sağlık.
Kendinize iyi.